Herkese iyi akşamlar, merhabalar. Ee, kumarhanenin sevgili sakinleri, müptelaları, saadet zincirinin ayrılamaz bağımlıları. Herkese iyi akşamlar diliyorum. sekizinci videomuz, sekizinci hafta. Tam olarak iki ay oldu. Bakalım bir portföyümüz ne durumda. Ee, toplamda iki ayda haftada dört yüz dolar atacağız dedik. Bunu gerçekleştiremedik. dört yüz doların gerisindeyiz. Şöyle bir özetleyelim ne yapmışız. Ee, toplam iki bin dört yüz elli üç dolar yatırmışız. Ee, bunların beş yüz otuz dört doları şu an cash'te. Girmedik. Bu hafta yatırdığımla beraber. Bu hafta yüz otuz dört dolar ekledim. dört yüz dolar ekleyemedim. Ee, inşallah Mayıs ayında, e, dört yüz dört yüz devam edeceğiz. iki bin dört yüz elli üç dolar toplam yatırılan var. Ee, dediğim gibi bunun dö-, beş yüz otuz dördü cash'te şu anda. Altlara emirler verdik, almadı. Yani yaklaşık bin dokuz yüz dolar, e, içerideyiz. E, toplamda şu anda video öncesinde iki bin altı yüz kırk dört dolarımız var. Yani yaklaşık yüzde dokuz buçuk ona yakın, e, o bin dokuz yüz doların yüzde dokuz buçuk onuna yakın bir kar var. Kâra geçtik. İstemediğimiz bir senaryoydu kâra geçmek. İstemediğimiz senaryodan dolayı zaten cash'te şu an paramız var. Sebeplerinden bir tanesi de ilk videoda bahsettiğim korku ve açgözlülük endeksi. Piyasada korku varken aldık. O yüzden şu an kârdayız zaten. E, piyasa, e, korku ve açgözlülük endeksi şu an elli dört. Yani nötr. Hatta elli tam ortası, elli dört bir tık, e, pozitif. E, biraz açgözlülüğe girdi. Yavaş yavaş elli iki idi dün. Bugün elli dört oldu. E, bugün bu hafta frene bastım. yüz otuz dört dolar attım, e, bu hafta için. Fakat alım yapmadım. Geçen hafta da zaten bahsetmiştim. Yapmadığımı, yapamadığımı daha doğrusu. Da seksen üçten seksen üçte, seksen dokuzda, doksan binde emirler var. Almayacağım arkadaşlar. doksan binin altına inmeden almayacağım. Ee, buradan nereye giderse gitsin hiç umurumda değil. Ben para benim. Ee, almadıkça zararda da değilim. Ee, hatta içeride zaten para var. Kâra da geçerim. Ama bu korku açgözlülük endeksi elli dört iken, e, bir Bitcoin'de doksan yedi binken şu an almak istemiyorum. E, doksan binin altına inerse seksen doksan arasında yavaş yavaş keşimizle beraber yeni eklediğimiz paraları, e, girmeye çalışacağım. Ben almayacağım. E, millet gitti yetmiş dört yetmiş beşten seksenin altından aldı. E, şimdi şöyle bir strateji uygulayanlar var. İşte doksanı kırdı, doksanın üstüne girelim, seksen sekizi kırdı, seksen sekizden girelim, üzerine çıktı. Yeni bir trend başladı. Hep bundan kaybetmedik mi? Kaybetmediler mi veya kaybetmediniz mi? E, yüz bine çıktı, hadi girelim. E, düşecek diye almıyoruz. Yükseliyor. Daha da yükselecek diye alıyoruz. Pahalı mal alıyorsunuz. Gerek yok. doksanın altına düşsün, toplarız. Yani sizce önce A T H mı yapar yoksa doksanın altına mı iner?
Ee, varsa bir muhalefetiniz buna karşı veya düşünceniz, yoruma ata-, yorum yazabilirsiniz. Şimdi ikinci mevzu, bu altcoin'lere girilmeseydi ve bu benim gibi hiç korku açgözlülük endeksine karışmasaydık, direkt videonun başlığı gibi, videonun, e, thumbnail'ı gibi her hafta nereden olursa olsun oradan almak Bitcoin'i. Aslında D C A ya kanalın adı. D C A normalde bu, aslında fiyata bakmamam lazım. Nerede olduğuna da bakmamam lazım. Yapıştırıp almam lazım. Yaşlıların çeyrek altın topladığı gibi yani. Ee, eğer bunu yapsaydık sekiz hafta boyunca, iki ay boyunca her hafta günü geldiğinde piyasadan toplayıp geçseydik Bitcoin'i, şu anda ortalamamız seksen altı bin yüz on iki olacakmış. Ve yüzde on iki buçuk kârda olacakmışız. Ee, yani D C A, e, daha karlıymış şu anda. Yani biz korku ve açgözlülük endeksini entegre ettik stratejimize. E, karımızı biraz düşürmüş, yaklaşık sanırım bir yüzde üç dört kadar, e, daha verimsiz olmuş bu strateji. Şu an öyle görünüyor. E, bilmiyorum siz ne yapıyorsunuz? Büyük bir, yani izleyenlerin büyük bir çoğunluğu, e, altcoin'lerde sepetleri ve patlamış durumdalar. Zararlarını çıkaramıyorlar. Ekleme de yapmadılar. E, ekleme yaptığım coinlerin çoğunda artıdayım. E, satamıyorum çoğunu çünkü şeydeler. E, Binance'in dışına çıkardım. Faizdeler şu anda. Mesela I M X vardı. sekiz dolardı galiba ortalaması. on on bir dolara çıkmış. Bir ay falan oldu yatıralı. Faizi de yüzde on beş on altı falan herhalde. E, bunun gibi birçok coin var. E, bunlar bekliyor. Bunlar çıkmadım. E, şöyle piyasa daha da yeşillenirse satarız. Yani mantık şu. Düşmeden almayacağım. Para benim param. E, pahalı mal almayacağım. E, herkesin arkasından koşturduğunu ben koşmayacağım. Bana doğru gelen olursa, yani ben aşağıdayım. Bana inerse, benim seviyeme gelirse ben alırım. E, buradan yüze çıkar. Oradan doksan üçe iner. Korku açgözlülük endeksi on beşe düşmüş olur. O zaman yine alınabilir. Yani burada korku açgözlülük iyi bir gösterge. Yani bu korku açgözlülüğü bir lütfen açın. Son üç yılda dört yılda bir Excel dosyasında bir açın, bir deneyin bakalım. Ee, çalışıyor mu çalışmıyor mu, işe yarıyor mu? Korkuda almak dibin dibi oluyor. Ee, keşiniz kalıyor mu? Benim sistemde sürekli cash var. Sürekli para sokuyorum sisteme yani her hafta. Dibin dibini görsem de her seferinde daha ucuz alma şansım var. Ee, tabii bazıları da bunu kurtaramama durumu var. Altcoin'lerde bir sürü altcoin list oldu. E, şansımıza e, monitor etiketi bile almadık. Bir tane N K N diye bir coin'den aldık. Onu paylaşmıştım. Onu da zaten çok düştü. E, yüzde elli falan düşmüştü herhalde. Orada bir aynı miktarda alım yaparak e, sonra tek şey yaptı, yükseldi. Bir yüzde üç beş herhalde bir karla sattık. E, bu tabii bir beceri şey değil. Bu biraz da şans vardı burada. E, bir de yeni coinleri tercih etmiştim. iki bin yirmi beş yılında çıkan coinleri, e, toplamıştık. Bir, herhalde üç yüz dört yüz dolarlık orada bir alım yaptık o coinlerden.
E, son bir haftada da bunlar e, fark ettiyseniz iki bin yirmi beşin coinleri, yeni coinler bayağı hareketlendi. E, bakalım ne olacak. Yani her hafta Bitcoin alınsaydı hiç fiyatına bakmadan şu anda daha kârdaydık. Onu anlatmaya çalışıyorum. E, küresel risk demişiz. E, altın demişiz. Altın her videoda bahsediyorum. Çok kısa bir iki cümle bahsedip geçeceğim. iki bin, e, üç bin dört yüz dolarlara çıktı. Şu an üç bin iki yüz dolarlara geri indi. E, bir yönünün aşağı olduğunu düşünüyorum. E, fikrim bu. E, bu tarife olayının, Trump'ın tarife olayının çok abartıldığını, dünyada bir küresel risk olmadığını, e, düşünüyordum. Yokmuş. Olabilirdi, bilmiyorum. E, fakat başka bir küresel risk var. Asıl risk Hindistan, e, Pakistan olayında iki tane nükleer güç, e, yani demokratik yönetilmeyen iki tane nükleer güç. Sonu ne olur bilmiyorum. Çok kalabalıklar. Yani asker olarak çok güçlü iki ülke. E, ve, ve şeyler, Çin'in komşuları, aynı zamanda bir tanesi İran'ın komşusu. E, sıkıntı olabilir yani. Asıl küresel risk bu. Trump değil. E, bu arada altına short açabilirsiniz. Onun notunu almışım. Binance'te e, bunu geçen ay başlattılar. Altına short açma imkanınız var Binance e, üzerinden. Şimdi Trump'ın kripto fonu demişim. E, videoya şeye girerseniz, yani çoğu insan hangi coin'e güveneceğini, ne alacağını bilmiyor. Influencer'ların şillediği, e, reklamını yaptığı coin'leri alıp battı çoğu insan. E, büyük fon şirketlerinin e, hem kripto için hem e, diğer fon şirketlerinin, yani kripto olan fon şirketlerinin e, portföylerine, portfolyolarına e, bakabilirsiniz. E, bir video paylaştım Grayscale'ın. Bir, o da bir ay oldu galiba. Kanalda var, bakabilirsiniz. Onların bir sepeti var. Şimdi bir sepet daha var burada. Bu Trump'ın desteklediği e, bu e, World Liberty Fund muydu? World Liberty galiba. E, onun bir sepetinden bahsedeceğim. Neler varmış içinde. E, bu Trump'ın oğlu Eric Trump da çok bunun reklamını yapıyor. Elemanın tek işi bu gibi yani. Öyle takılıyor. Herhalde büyük yatırım var e, bu şeyde Trump ailesinin bu fonda. S E I, Tron, Ethereum, E N A, Ondo, Move. Bu Move'u Coinbase'de delist ettiler. Yazmamışım buraya. Onun haberiniz olsun. Bilmeyen varsa Move Coin'i de bir, e, do, bir dolandırıcılık olayı oldu. Belki ucu Trump'ın ailesine de çıkabilir. Coinbase'de anında attılar şeyden, e, borsalarından. AVAX var. Bir de Mantle var, M N T. Bu M N T'yi de geçen sene atmışlardı, delist etmişlerdi Binance'ten. E, bu coinler var. Birkaç ay önce de Link ve A V e, coinleri satmış bu fon, kripto fonu. E, bu fonu, bu fona bakabilirsiniz. Yani bu Trump'ın desteklediği, ailesinin de kendi parasının içinde yatırım olduğu fondur. E, işte özellikle Eric Trump bunun peşinden Çok koşuyor. Bakmakta fayda var. Bunun gibi farklı fonlar da var. Ee, onlardan bir gün ayrı bir video yapabilirim yani. Ee, yani shitcoin almamak için. Yani fonların aldığı coinler daha güvenilir olduğunu düşünüyorum. Şimdi şu e, Sonic'e bir bakalım. S etiketli, S stickerlı etiketli Sonic. E, bu bunun Total Value Locked, T V L yazıyor ya. Yani oraya toplam stakelenen, oradaki merkeziyetsiz yerlere aktarılan para, oraya kilitlenen para. E, A T H yapmış arkadaşlar ve fiyatlamadı henüz. elli beş sent civarında şu anda Sonic. E, bir milyar dolar kitlemişler içeri. bir milyar dolar. Herhalde bir, bir buçuk milyar dolar zaten bunun e, toplam coin değeri. Piyasa değeri. E, iki yüz milyon dolar da airdrop dağıtıyorlar. E, bunu isterseniz yani bunda varsa şeyiniz, yatırımınız, bu airdrop'tan faydalanın. Takip edin, iki yüz milyon dolar hiç az bir rakam değil yani. bir iki milyar dolarlık e, bir coin için. E, neredeyse yüzde on on beş şeyi dağıtacaklar. E, bu fiyatı etkileyebilir. Bunu yakından takip edebilirsiniz. E, çok sert hareketler yapmayan bir coin. İsim değiştirdiler zaten biliyorsunuz. Yani yeni bir coin değil, en büyük e, chainlerden bir tanesiydi bu. E, işsizlik verisi demişim. Bir tane şey gördüm. Çok böyle konuyu dağıtmak istemiyorum ama Twitter'da bir tane fenomen işsizlik verisi paylaşıyor. Orada altta bir tartışma çıkıyor. E, buralara koyasım geliyordu. Çok üşeniyorum ya. Çok vaktim olmuyor. Kusura bakmayın. Geçen ilk videolarda yapıyordum da. E, kusura bakmayın yani çok şey değil. Dediğime itibat edebilirsiniz. Etmezseniz de bakabilirsiniz. İşsizlik verisi ve kripto arasında bir korelasyon olduğunu iddia ediyorlar. İşsizlik verisiyle, yani işsizlik verisiyle aslında niye işsizlik verisi? Onlar öyle yazmışlar. İstihdam verisi, employment'tan bahsediyorlar Amerika'daki. Bütün dünya piyasaları evet bunu takip ediyor. Doğrudur. Yani Türkiye borsasını takip ediyorsanız bunu mutlaka duymuşsunuzdur A B D'deki işsizlik verilerini. E, istihdam verilerini, özür dilerim. İşsizlik başvurularını herhalde onu yazmak yazmak istemiş olabilirler. Arkadaşlar kriptoda bunlarla hiçbir alakası yok yani. Yani makro düzeyde belki olabilir ama yani günlük bu beklenti, beklentinin altına gelmiş, üstüne gelmiş, o gelmiş, bu gelmiş. Hiç bunlara takılmayın. D C A yapın. Lütfen e, bu kanal bunun için zayıf bilgi veriyor benim kanalım ama bunu bir araştırın. Bu dollar cost averaging, yani e, periyodik aralıklarla bir finansal varlığı toplama, tatmin edici bir karla satma. E, ne dip kaçırıyorsunuz, ne tepe kaçırıyorsunuz. Hepsinde önünüze bu fırsatlar geliyor. Sürekli cash'iniz oluyor yedekte. Sürekli para koyuyorsunuz. Dibin dibi geldiği zaman onu da alıyorsunuz. Bir dip geldiği zaman onu da alıyorsunuz. Sürekli paranız var. İlla ki bir yerden dönecektir sistem. Bunu lütfen bir araştırın. Ee, Bir haberde Ethena ile Ton, bu Telegram'ın e, coin'i var ya, Ton, e, Telegram'ın şey yaptı. Bu bence çok underrated bu arada. bir milyar kullanıcısı var e, Telegram'ın. Bunlar arkadaşlar telefon numarasıyla bir U S D T stablecoin e, transfer sistemi kuracaklar. E N A ticker'lı, E N A etiketli Ethena ile. E, bunu biraz fiyatladılar ama bunu takip etmekte fayda var ve gelelim Alpaka'ya. Bunu niye delist ettiler bilmiyorum. Alpaka gerçekten bayağı bir kullanıcısı olan bir merkeziyetsiz borsaydı. İyi gidiyordu. Yani DeFi'lar, merkeziyetsiz borsalar genelde e, Binance'de delist olmuyor yani. Çok az oldular geçmişte. E, buna büyük harflerle demişim ki short açmayın. Yani bir aydır görüyorsunuz yani delist olacak coinler e, A T H yapıyor. Tüm <laughs> zamanların yükseğini yapıyor. beş x, on x yani e, bunlara short açmayın, long da açmayın. Bunlardan uzak durun. Yani bunlarda yönün nereye gideceği belli değil. Kar alıp çıkıyorsunuz yüzde beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli. Ama zararı kapatmıyorsunuz yani. Zararda stop loss yüzde beş, on, yirmi, otuz, elli insan kaybettikçe bekliyor. yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz. Hele short'un şeyi yok. Yani yüzde yüzden fazla zarar etme ihtimaliniz var. Long'da öyle bir ihtimaliniz yok. Long'da maksimum yüzde doksan dokuz düşebilir. Ama short'ta yüzde yüzden fazla yükseldiğinde e, siz ana paranızdan fazla kaybetmeye başlıyorsunuz. Bu e, monitör etiketli, bu e, denetimde izlenme etiketli e, coinlere lütfen dikkat edin. E, patlamayın. Küçücük bir işlem için şeyi tehdit etmesin yani. Portföyünüzü tehdit etmesin. Daha bir önceki videoda bahsettim. Stop loss'a da güvenmeyin. E, kendi adıma konuşayım. Yani defalarca başıma geldi. Stop loss'un çalışmaması az sıklıkla olan bir şey değil. Stop loss çalışmayabilir. Hele bu yani işlem yapmadım ama yani bu Alpaka'da muhtemelen çalışmayan olmuştur. Çünkü çok sert hareketler yaptı. Yani çok sert hareketler yaptı. Stop loss'un e, mesela yatıyorsunuz, uyuyorsunuz, stop loss'la rahat uyuyorsunuz. Uyuduğunuzu sanıyorsunuz. Sabah bir kalkıyorsunuz. Bakiye yüzde yetmiş erimiş, yüzde elli erimiş artık. E, marjin büyüklüğünüz neyse. E, lütfen bunu da aklınızın bir kenarında bulundurun. iki üç haber var, bitireceğim, fazla uzatmayacağım. Yani portföyümde çok büyük bir değişiklik yok. Stratejimi zaten anlattım. Her hafta yeni izleyenler oluyor. Onlar için aslında kısa bir özet geçiyorum başta. Ee, bir belgesel çekiyorlar. Bu bir abi var Gallerli. Ee, Bitcoin madenciliği yapıyor. iki bin on üçte e, hard diskini çöpe atıyor. Ya da öyle bir şey oluyor. Tam olayın şeyini bilmiyorum. Hard diski kayboluyor ortadan. Çöpe attığını sanıyorum. İşte çöplüğe gidildi. sekiz bin tane Bitcoin var içinde.
Çarpın artık kaç para yapıyor. Kaç yüz milyon dolar yapıyor. bir milyar dolar falan yapıyorlar herhalde. sekiz bin tane Bitcoin var. Bu çöpe atılıyor. Adam yıllarca çöpte onu arıyor. Davalar bilmem neler onlar bunlar. Bununla ilgili bir belgesel çekilecekmiş. Mutlaka bunu takipteyim ben. Ee, daha önce de bu muhabbeti duymuştum. Ee, bu gerçekten bu abiyle bir belgesel yapılacak. Ee, hani siz kaybettiğiniz şeylerle üzülüyorsunuz ama bu abinin psikolojisi çok başka yani gerçekten. sekiz bin Bitcoin. Balinasınız yani sekiz bin Bitcoin'iniz varsa balinasınız. Yani Bitcoin'i yüzde bir iki yükseltip düşürebilirsiniz yani bu sekiz bin Bitcoin'le. Bir de FIFA ile ilgili bir haber var. Ondan sonra kapatacağım. Ee, videom uzun olsun istemiyorum. Bu FIFA Collectibles, e, bunların işte şey kartları var. Ee, hani eskiden vardı ya doksanlı yılların sonunda. Mesela FIFA doksan sekizin kartlarını falan ben gördüm. Böyle Zidane, ne bileyim Trezeguet falan doksan sekiz Fransa almıştı. Zidane, şey, Trezeguet, Petit, Möti e, kartları vardı böyle. Bunların dijital halleri var. E, hiç denk geldiniz mi bilmiyorum. Be-, benim alıp sattığım bir şey değil, ilgilendiğim bir şey değil. FIFA, bir süredir FIFA bu işi yapıyor. E, bu bunları Algorand'da yapıyorlardı. Algorand, Algo blockchain'de yapıyorlardı. Kendi blockchain'ini kuruyormuş e, FIFA. Yani müşteri büyüyor. Alıcı büyüyor kripto piyasasında. Ya bunlar emeklemeler. Ee, her geçen gün daha fazla insan giriyor. Kurumlar giriyor. FIFA çok önemli girmesi ve burada büyümesi. Ee, muhtemelen kendi coin'ini çıkaracak diyorlar. FIFA coin. Ee, belki kendi e, şeylerinde, statlarda, girişlerde, e, e, belki kupalar, bir N F T, bir kupayla beraber belki bir N F T verilebilir. Buradan bu büyüyebilir yani buna e, bunu takip etmekte fayda var. Kendi şeylerini kuracaklar. E, bu kadar arkadaşlar, notlarım bu şekilde. Yeni bir şey yok. E, doksan yedi bindeyiz şu anda. Almadım. Almayacağım. doksan binin altına insin. Orada bile bu, bu biriken cash'i girmem yani. Zaten onlar emirde şey yani bu hafta girdiğimi girmem. seksen dokuz seksen sekiz. İsterse böyle altı ay devam etsin. Ben altı ay parayı atarım hesaba. Biriktiririm. Orada doların faizini alırım. Bekler. Ben istediğim yerde alacağım abi. Ben şeyde almayacağım. Ee, ben piyasanın istediği yerde almayacağım. Piyasada umut varken ben almayacağım. Herkes zarar ediyorken, herkes yeminler ediyorken bir daha girmeyeceğim, onu yaparken, bunu yaparken, herkes depresyondayken girmek istiyorum. Milletin zararı kapanırken almak çok mantıklı değil. Ben öyle düşünüyorum. Ee, kimisi de şey düşünüyor işte trendle beraber yüzmek, trende binmek, e, onu tercih ediyor. Ben zaten bahsetmiştim daha önce, iki tane temel yöntem var. Bir, trend takibi. İki, mean reversion, yani trendin tersine gitmek. Yani yükseldikçe Satmak veya düştükçe almak. E, trend takibi tam tersi. İşte destekler, dirençler çiziyorlar her ne kadar ne kadar saçma olduğunu daha önce belirtmiştim. Bunlara göre belli bir işte direnci kırdığı zaman, e, desteği kırdığı zaman ona göre düşecek, daha da düşecek, daha da yükselecek diye işte bu hareketli ortalamalar kullanılıyorlar. Moving averages. Bunlar yapılıyor. R S I'ler falan kullanılıyor bunda. Ee, bir ton çizgi çekiliyor falan filan. Vakit ne olacak burada? Vakit de bir sermaye. E, para harcıyorsunuz, kaybediyorsunuz. Bir de bu teknik analizle e, bir o kadar da vakit gözünüzü bozuyorsunuz. Çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize vakit ayırmıyorsunuz. E, eşim mısır patlatmış galiba. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Eşim mısır patlatmışken burada lak lak edemeyeceğim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.